Evet, değerli arkadaşlar, değerli bağlama severler, değerli öğrenciler, değerli veliler. Bugün öğrencilerimizden Doruk Aydın'ın doğum günü. Doruk da bugün çok yakışıklı olmuş. Doruk, Allah seni ailene, sevenlerine bağışlasın. Kaç yaşına girdin şimdi?
10.
Aferin sana. 10 yaşında. İnşallah büyürsün. Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde memlekete faydalı, ilim, bilim ışığında, cumhuriyet ışığında, Atatürk ışığında büyüyen bir genç olursun. Hem böyle istediğin mesleği yaparsın, hem de bağlama çalarsın. Tamam mı? Doğum günün kutlu olsun. Şöyle öpelim seni. Evet, bugün Doruk'un doğum gününü kutluyoruz. Bütün öğrencilerimizin bir kısmı burada. Onlarla kutluyoruz. Bu doğum gününü Doruk arkadaşlarına armağan etti. Bir şey konuşmak istiyor musun Doruk? Yok mu diyeceğin bir şey? Evet, o zaman ne diyoruz hep birlikte?
Doğum
İyi ki doğdun Doruk.
Doruk.
Doğum günün kutlu olsun diyoruz ve Doruk'u ne yapıyoruz? Alkışlıyoruz. Evet, bugün Doruk size Pepsi armağan ediyor. Doruk'a da çok teşekkür ediyoruz. Doğum günün kutlu olsun. Evet. Bütün herkese de buradan selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Türküyle kalın, türkülü kalın, türküyü sevin ki insanı sevin diyoruz. Evet, bir daha alkışlıyoruz Doruk'u. El sallıyoruz. Evet, kapat.